Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kısa bir süre önce X hesabımızdan paylaştığımız YouTube kanalımızı daha böyle aktif bir hale sokmak için ufak ufak hazırlıklarımızı yaptık, başlıyoruz. Şimdi size kısaca bu kanalda ne yapacağız, maksadımız ne, amacımız ne, hedefimiz ne, birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak ilk hedefimiz borsanın korkunç, ürkütücü bir yer aslında olmadığını, hani eğlenceli, bilgi ve stratejiyle birlikte keyifli kazandıran bir mecra olduğunu sizlere göstermek. Aslında biz az çok bunu sosyal medyada, X hesabımızda sizlere aktarıyoruz. Yani işte paylaşımlarımızla, işte, hani konuşmalarımızla, birbirimize olan hitabımızla vesaire bunları biz sizlere aslında sosyal medyada bunun çok zor bir şey olmadığını, çok basit bir şey olduğunu, işte dinlene dinlene ne anlama geliyor? Daha sonraki videolarda bunları anlatacağız. Doğru zaman işte ne anlama geliyor? İşte bunları anlatacağız. Doğru hisse iyi de ben bunu nereden bulurum? Nasıl bulurum? İşte bunları anlatacağız. Buralarda, bu mecrada öncelikli olarak esas olarak yapmak istediğimiz şey bu yatırımcının, bir yatırımcının daha doğrusu bir hisseyi nasıl analiz etmesi gerektiği, hisse üstünde neyi düşünmesi gerektiği, hissede hangi noktada alıp hangi noktada satmasını nasıl bulacağını, bunları böyle anlaşılır, sade dilde, öyle bir bu hani laf kalabalığıyla tekniktir, grafiktir, obodur, tobodur, bobodur bu tür hikayelerle değil de daha anlaşılır, daha sade, daha böyle net bir dilde anlatmaya çalışacağız. Öğretmeye çalışacağız. Yatırımlarımızın hangi taraflarda kullanırsak, değerlendirirsek hangi tür başarıyı elde ederiz? İşte bunları anlatacağız. Finansal özgürlüğe doğru çıkacak her adımın finansal hamlelerde nasıl yapmamız gerektiğini tek tek sizlere anlatmaya çalışacağız. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz ve vermeyeceğiz fakat hisseler üstündeki fikirlerimizi, görüşlerimizi arkadaşlar, düşüncelerimizi anlatacağız, paylaşacağız. Aynen sosyal medyada yani X hesabımızda olduğu gibi burada da bunları anlatacağız. Daha eğitilir, daha böyle eğitim üstüne bir takım paylaşımlar gerçekleştireceğiz. Arada canlı sohbetler açacağız. Arada belki konuklarımız olacak. Belki farklı hani kafamızda planladığımız bazı şeylerimiz var. Onları oluşturacağız. Arkadaşlar özetle bundan sonraki borsa hayatınızda ne yapmanız gerektiğini ve ne yapmamanız gerektiğini az çok anlayabileceğiniz böyle yalın, çıplak, böyle güzel bir dilde Sizlere finansal özgürlüğün yolunu açacak paylaşımları inşallah burada paylaşmak istiyoruz. Hani yaymak istiyoruz. Bunun için de yapmanız gereken şey kanalımıza abone olmak, bizi dinlemek, bizi takip etmek. Daha sonraki arkadaşlar canlı yayınlarda işte falan alt kısımlarda yine bizim biliyorsunuz bizim sosyal medyada da burada da her alanda da hani yorum kısımlarımız her zaman açıktır ve açık olmaya arkadaşlar devam edecektir. O gibi mecralarda bize hani sorularınızı sorabilirsiniz. Canlı yayınlarda iştirak etmek isterseniz katılabilirsiniz. Eğlenceli, güzel ve öğretim ağırlıklı inşallah bir takım programlar planlıyoruz. Bunlara eşlik edebilmek için arkadaşlar bildirimlerinizi açın, abone olun ve sürprizlerle birlikte inşallah önümüzdeki süreçte tekrar arkadaşlar bir arada olacağız. Çok güzel şeylere daha önce imza attık. Bundan sonra da imza atmaya arkadaşlar devam edeceğiz ve hep şunu söylüyoruz. Doğru zaman, doğru hisse, dinlene dinlene, en önemlisi arkadaşlar bilgiyle stratejinin birleşmesi. Bunları öğrendiğinizde zaten hiçbir şekilde başka hiçbir hani yardıma, desteğe ihtiyacınız olmaksızın bakarak çok daha iyi anlayacaksınız. Biz size bakmayı değil, görmeyi arkadaşlar öğreteceğiz. Bakmayı herkes anlatıyor. Fakat biz size baktığınızda görmeniz gerekenleri söyleyeceğiz. En kısa zamanda tekrardan bir arada olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.